Bebeğim. Hazır mısın küçük kuzu? Hazır mısın minik adamım? Sen ellerini uzat bakalım, yumruk yap. Oy. Oy benim küçücük kankim bunlar. Oy bunlar benim minicik. Evet, ellerini uzat ve yumruk yap.
Ömür geri. Ben sen oraya geç o zaman.
Ya
Bana ne ya?
Hadi izleyelim, kaçırmayın anı.
Abi şarkı aç lan.
Kulakları kapatın.
Arkadaşlar yorum yapmayalım, videodayız, tamam mı? Hadi arkaya doğru çekilelim.
Açıyorum.
İzleyelim gösteriyi. İzleyelim.
Herhangi bir şey var mı? Gösterelim.
Boşluk var abi. Yok yok yok. Ya bize göster.
Ben bir şey yapmadım. Arkadaşınız yaptı bak. Ben bir şey yapmadım. Ben sadece işimi yapıyorum. Ben işimi doğru yapıyorum. Evet. Eller havaya. Üç, iki, bir.
<laughs> Diğeri düştü, diğeri düştü.
O, o, hoppa diyorum. Gösterelim. Gösterelim. Herhangi bir şey var mı? Herhangi bir delik var mı?
Abi delik. Delik. Delik var.
Ha, olabilir, olabilir. Dünyanın sonu değil.
Anne benim sıram ne zaman gelecek?
Ama, ama bak, ama biz haftada üç dört tane
Anne benim sıram ne zaman gelecek?
Birazdan seni de kaldırırlar.
doğum gününe gidiyoruz. Çocukların hepsi açıyor ama açmayın diyoruz ama.
Sen de git orada dur izle.
Üç, iki, bir, o, o, hoppa diyoruz.
Karşıda dur izle.
Ve ne yapıyoruz? Kocaman alkışlıyoruz final gösterisi.